Merhaba arkadaşlar, Gülce Oya kanalından hepinize selamlar, sevgiler, merhabalar. Derslerimize devam ediyoruz. Kolay örneklerden size öğretmeye, öğrendiğimiz teknikleri geliştirmeye başlayalım. Öncelikle hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdi şöyle sinek kanadını öğrenmiştik, zürafa yapmayı öğrenmiştik. Şu şekilde tekrar renkli iple beyazın üstüne daha iyi görünsün diye bir örnek yapacağım. Basit örneklerden başlayacağız tekrar. Öğrene öğrene daha ağır örneklere doğru gideceğiz. Şöyle iki tane yaptım. Sinek kanadı çiftli. Önce bunları bir gösterelim. Şöyle yuva yapacağım zürafanın üzerine bir tane zürafa yapıp başa kaydırdım. Şimdi buraya iki tane sinek kanadından yaprak yapacağız. Oyanın alt kısmı hep böyle. Baştan başa devamlı 3 zürafada bir böyle ikili sinek kanadı yapacağız. Belirgin olsun diye ben zürafaları büyük büyük yaptım. Herkesin gözü iyi görmüyor olabilir. Daha zarif, daha küçük yaparsanız her zaman için daha garanti güzel olacaktır. Şu şekilde oyanın önce zürafasını yapın. Sonra ikinci sırayı bu şekilde 3 zürafada bir bu yaprakları yaparak bitirin. Ondan sonra güllerini atacağız. Ondan sonra güllerini de üstünü tekrar bu renkle yapacağız. Zaten yaptıkça göreceksiniz. Her zaman çitin ana rengi neyse Yemeninin başörtünün hangisini kullanıyorsanız, sizin kültürünüzde nasıl tabir ediliyorsa kendi renginden yapmaya dikkat edin. Her zaman o daha şık olur.
Ondan sonra zürafasını yapın. Sonra bu sırayı yapın. Daha sonra zaten çiçekleri yapmayı göstereceğiz. Ya da çitin bir kenarını sırasıyla zürafasını, suyunu, çiçeğini yapın, bitirin. Diğer kenarına geçin. Öyle daha zevkli olur. Böyle hep birden sıkılabilirsiniz. Bu şekilde sinek kanatlarını yapıyoruz. Daha sonra güllerini de yapacağız. Şöyle devam edelim. Renkleri biraz nasıl söyleyeyim, koyu renkler daha iyi anlayın diye koyu renkler seçiyorum. Daha belirgin görünsün diye. Bu renklerde çok da hoş durmayabilir ama başörtünün kenarında daha güzel olur. Yani rengine bakıp da aldanmayalım. Her zaman tonlamasını güzel yapın. Başörtülerinizi. Tonlama güzel olunca en basit oyalar bile güzel görünebilir. Bu şekilde bir tane daha yapalım. Ondan sonra güllerine geçeceğiz. Çok da uzatmak istemiyorum ama şöyle belirgin olsun diye en az iki gül olsun istiyorum. Oyanın dizilişini görün diye. Şöyle şununla şunu birleştirip şuraya bir gül yapacağım. Şu arada boş kalacak. Sonra da bununla bunu birleştirip arasına bir tane gül yapacağım. Şu renk ipimiz var. Çok açmayabilir. Daha açık bir renk deneyelim. Şöyle iğneyi de böyle takarsanız ipliği çok daha kolay takarsınız. Bakınız, yani her konuda size püf noktası göstermeye çalışıyorum.
Bunlar bizim tecrübelerimiz. 20 yıllık tecrübemiz arkadaşlar. Çift düğüm atarak başlayın. Çift sararak. Her zaman sağlam olsun diye. Buna da dikkat edin. Çok bol bırakmayacağız bu ipi. Çünkü üstüne kirpik yapacağımız için o zaten gevşeyecek. Şöyle 7 tane püskül yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunun söylediğim gibi zürafalarını büyük yaptığım için kendi de büyük duruyor. Arası da açık duruyor. Daha görmesi kolay olsun diye büyük yaptığım için. Küçük yaptığınızda bu aradaki ip de kısa olur. Buraya 7 tane püskülümüzü yapalım. Ayarlayın. Hepsinin aynı boy olması lazım. Öyle küçüklü büyüklü hoş durmaz. Nasıl öğrenirseniz, kendinizi nasıl alıştırırsanız öyle de kalırsınız. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Ben yaptıkça düzelir diye bir şey yok. Önce güzelini yapın. Elinizi güzel yapmaya alıştırın. Sonra hızlanırsınız. Hızlı yapayım da sonra düzeltirim diye düşünmeyin. Arkadaşlar, buna da dikkat edelim. Son çift sardığım düğümünü de şöyle keselim. İyice sıkıştırdığınızdan emin olun. Sonradan açılmasın. Şöyle iplerini de keselim. Kirli görünmesin yaparken. Elimizde kalabalık görünmesin arkadaşlar. Şu ortasındaki bir yaprağı boş bırakacağım. Şunların ikisinin arasına tekrardan. Şimdi boş bırakmasanız şunların ikisinin arasına da yapabilirsiniz. Hatta daha sık yapıp şunların ikisine de yapabilir. Bu birbirine girer. En azından şöyle bir boşluk kalması gerekiyor. Şunların arasına da yapabilirsiniz. Bir tane boş bırakıp da yapabilirsiniz. Ben şimdi hangisini yapsam karar veremiyorum ama başlangıçtaki niyetim buna yapmaktı. Aynı şekilde devam edeyim.
Sonradan böyle değiştirmeyelim fikirlerimizi. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde yapmayı tercih edin. Çok da bir şey fark etmeyecek. Üstünü yaptığımız zaman daha yakın görünürler, daha sık görünürler. Bu şekilde püskülleri buraya da yapalım. Ayarlayalım. Ondan sonra sabitleyelim. Efendim, renk uyumlarına dikkat edin. Yemeninize uymasına dikkat edin. Yemenindeki desenlere, oyaları benzetmeye dikkat edin. Bunlar püf noktaları. Gerçi şimdi genelde tek renk sade yazmalara yapıyoruz da çiçeklere de yapıyoruz. Onlara çok dikkat edin arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım. Umarım net bir şekilde görünüyor. Şöyle göstereyim. Bir tane daha yapıp bu sonuncuyu çift sarıyorum açılmasın diye. Bu şekilde ayarlayıp sıkıştırıyorum. Şu iplerin ucunun görünmemesine dikkat edin. Hoş durmuyor arkadaşlar. Ben şahsen sevmiyorum da. Küçük de olsa şöyle temizleyelim. Kötü durmasın. Şöyle yaptık. İkinci sıramız böyle. Şimdi altta kullandığım iplikle üst sırasına gideceğim arkadaşlar. Şöyle tekrar ipimizi iğnemize takalım. Demin kullandığım ip ziyan olmasın. Tekrar onu kullanacağım ama iğneye geçirebilirsem tabii ki, kullanıldığı için zor geçiyor. Evet, şöyle başlayalım. Her zaman dediğim gibi çift düğümle başlayalım. Şöyle. Birinci püskülün üzerinden çift düğümle tutturuyorum. İkinci püsküle geçip bir tane zürafa yapıyorum.
Çok geniş tutmayalım. Hoş ve zarif olsun. Zürafanın içinden tam tepesine bir düğüm yapıp böyle ikincinin tepesinde tekrar bitiriyoruz arkadaşlar. Sonra üçüncüye şöyle tam göstereyim. Ben telefona bakmıyorum, ben el ışığa baktığım için siz tam görüyor musunuz? Kontrol etmem lazım. Evet, böyle iyi. İkinci zürafayı yaptık. 2 ile 3'ün arasına bir zürafa yaptık. Evet. Sonra tekrar size öğrettiğim teknikler bunlar arkadaşlar. Sıçan dişini öğretmiştim. Bu püsküllerin üzerine sıçan dişi yapıyoruz şu an. Öğretmediğim şeyleri yapmıyorum. Sonuçta yeni öğrenenler bütün teknikleri de bilmiyor. Öğrendiğimiz teknikleri kullanalım. Yaptıkça zaten ustalaşacağız. Hepiniz de usta olacaksınız. Bu şekilde devam edelim. Kolay örnekleri yaptıktan sonra size artırmalı, düğümlü, zor olan örnekleri de göstereceğim. Elimiz bir alışsın. Böyle küçük siz de bez parçalarına yapın ilk başta. Ondan sonra yazmalara yapmaya başlayabilirsiniz. Zaten anlarsınız. Yaptıklarınız güzel olunca. Ayarlayalım. Şöyle kaydırıp ayarlayabilirsiniz. Onu boyutunu ayarlamak için öyle yapıyorum ben.
Sonuncuya gelelim. Şöyle takılmasa memnun olacağım. Sonuncuyu da şu şekilde çift düğüm sararak bitirdik. İpliklerini keselim. Şöyle ilk yaptığınızı elinizle düzeltin arkadaşlar. Yaptığınız an düzeltin. Öyle olduğu gibi kalmasın. İşte düz kısımdan görünüş diyelim.